Bir ayetle bir hadis çelişse, bir ayetle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi, ama hadis sahih olmak kaydıysa, çelişse, zıtlık gösterse benim mantığıma göre ayeti mi esas almam lazım, hadisi mi? Hadisi. Hadis-i şerifi. Neden? Bunu Resulullah benden daha iyi anlamıştır diyeceğim. Aklımı orada hakem yapamam. Öyle anlamışsa o benden daha yüksektir, onun anlayışı doğrudur. Peki bir ayet, bir diyelim hadisle bir muhaddisin kanaati çelişti. Kime itibar edeceğim? Muhaddise. Bir muhaddisle bir fıkıhçı, İmam-ı Azam'ın fikri çelişti. Kime uyacağım? İmam-ı Azam'a, fikrime uyamam. İşte bu silsileyi bilemeyenler buradan ta ayetin hakikatlarına girip mana istihraç edip fetva vermeye kalkıyorlar. Bu silsileyi bozanlar. İşte burada büyük hata yapıyorlar. Çünkü dinlerde, yani semavi hakikatlerde zamanın geçmesiyle işin mahiyeti değişmez. Keyfiyeti değişmez. Bilakis tazeliğini muhafaza edememe gibi de bir sıkıntı hasıl olur. Ama fenni meselede zamanın geçmesiyle akılla fikir ne yapar? Gelişir, fenne destek olur. İşte burada bu farkı fark edemeyenler fizikteki gelişme, kimyada ve tıptaki gelişmeye bakarak o zaman insanı kulaklarla değil, şimdi biz makinelerle dinliyoruz. Bak ne kadar inkişaf var, biz onlardan ileriyiz. Sanki dinde de böyle bir şey varmış gibi bu zamanın insanı bir profesörü, bir müderrisle kendini mukayese ederek ben daha iyi mana çıkarırım diye bu hataya giriyorlar. Halbuki İslamiyet Resul-i Kibriya döneminde Aleyhisselatü Vesselam olduğu gibi en mükemmel tertarize iniyor. Ondan sonra gelen insanlar dine bir şey katmıyorlar. Almasınlar yeter. Güneşin aydın kendisinden istifade edip suyu menbaından içen, meyveyi turfanda yiyenlerin durumlarıyla güneşin aydınlığından istifade edip suyun ta uzak mesafelerden gelip de evinden geçen kısmından istifade eden veya meyveyi turfanda değil de büzülmüşünü veya suyu az kalmışını yiyen bir insanın istifadesi bir olur mu? Olmaz tabii. İşte bu istifade yapan insan fen ilmine, din ilimlerine birbirine mukayese, yanlış kıyas ederek fendeki gelişme dinde de olur düşüncesiyle İmam-ı Azam'dan haşa daha ileri kendini düşünerek ne yapabiliyorlar? Yani televizyonlarda şurada burada kanaat ishar edebiliyorlar ki hatalı davranıyorlar burada.